Merhaba.
Merhaba.
Senin adın ne?
Mina.
Mina, sen en çok hangi oyuncağı seviyorsun?
Polly Pocket.
Yani şu arkanda olanlar mı? Hangisi oluyor?
Şuradakiler.
Evet, en çok hangisini seviyorsun? Bir göstersene.
Buna.
Bakayım. Harikaymış. 23 Nisan ne biliyor musun? 23 Nisan Mina.
Evet.
Nedir 23 Nisan?
Çocukların kutladığı bir bayram.
Kim hediye etmiş o bayramı çocuklara?
Atatürk.
Aferin sana.
Herkesin 23 Nisan'ı kutlu olsun. Bayram.
Bayram. Ne bayramı?
23 Nisan bayramı.
Çocuk bayramı mı? Peki kim hediye etmiş bu çocuk bayramını çocuklara biliyor musun?
Atatürk.
Aferin sana.
Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği bir bayram. Bütün arkadaşlarımın 23 Nisan'larını kutluyorum.
Ela.
Ela'cığım, sen en çok hangi oyuncağı seviyorsun?
Barbie.
Hani göster Barbie'yi bakayım. Barbie mi aldın sen? İyi, çok güzelmiş. Bakayım.
Özellikleri ne? Anlatacak mısın?
Anlat, anlat.
Denizde yüzebiliyor cup cup. Saçını tarayabiliyoruz. Tacını da çıkartabiliyoruz. Başka bir tacı da var. Bu tokası, bu tacı, bu tarağı, bunlar tarakları, bu da tarağı,
Öyle göster. Harika. Çok güzel.
bu dondurması ve bunda tacı.
Nedir 23 Nisan?
Çocuk Bayramı.
Çocuk Bayramı. Herkesin çocuk bayramı kutlu olsun.
Harikasın.
Atatürk'ü seviyor musun? Ne kadar?
Evet. Çok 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 çok. Çocuk Bayramı.
Peki bu çocuk bayramını kim armağan etmiş çocuklara biliyor musun?
Atatürk.
Harikasın.
23 bayramın kutlu olsun. Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Adını söyler misin?
Ece Ceren.
Ece Ceren nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Ne aldın kendine?
Böyle bir robot aldım.
Çok da güzelmiş robot. Harikaymış doğrusu.
Hı hı.
Neler yapabiliyor robot?
Ben bilmiyorum. Daha özelliklerini deneyeceğim.
Deneyeceksin. Peki harikasın. Sen 23 Nisan'ın ne olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
23 Nisan ne?
Bilmiyorum.
Acaba çocuk bayramı olabilir mi?
Olur.
Olur mu?
Hı hı. 23 Nisan'ınız kutlu olsun.
23 Nisan ne? Biliyor musun 23 Nisan ne olduğunu?
Pek sayılmasana da öğrenmeyi bilmiyorum.
Peki ben sana söyleyeyim mi? 23 Nisan çocuk bayramı. Neymiş?
Çocuk bayramı.
Evet, harikasın.
Benim adım Sevgi Mina.
Sevgi Mina, en çok hangi oyuncağı seviyorsun?
Barbie'yi seviyorum.
Özellikle sevdiğin bir model var mı? Bir arkana bir bak istersen.
Buradakilerinden çeşit çeşit bizim evde var.
23 Nisan nedir?
Çocuk bayramı.
Seviyor musun 23 Nisan'ı?
Evet.
Fakat şimdi böyle pandemi var ya, sokağa çıkma yasağı da var.
Evet.
Pek galiba bir kutlama olmayacak. Buradan böyle bizi izleyen, seni izleyen arkadaşlarına bir şey demek ister misin? Mesela 23 Nisan bayramımız kutlu olsun diyebilirsin bütün çocuklara.
23 Nisan bayramımız kutlu olsun.